RPM'den herkese merhabalar. Şu anda Kia Sportage için gidiyorum. Bir önceki kasasını henüz sürmesem de yenisi çıkmış, efsane olmuş zaten, çok beğenmiştim. Bu sebeple onu test etmeye gidiyoruz. Ufak bir etkinlik yapılacakmış. Ben de katılayım dedim. Bakalım, kısaca bir test edeceğiz. O zaman sürüşte görüşmek üzere. RPM'den herkese merhabalar. Bugün Kia Sportage'la birlikteyiz. Ufak bir test sürüşü yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Anahtarsız çalıştırma ve kapı açılımı bütün paketlerde var değil mi?
Evet.
7 ileri vites.
7 ileri çift şanzıman.
Haritaya göre mi gidelim?
Ben tarif edeceğim. O rotadan gidelim.
Tamam peki. Ben bunun bir önceki modelini de sürememiştim henüz. Çok beğendiğim bir araç. Hatta hala da almayı düşünürüm onu.
Evet, eski Sportage'larda gayet.
Evet. Hatta evvelki kasa diyeyim, o bile çok güzel duruyor hala, böyle modern duruyor.
Bu biraz daha sportif.
Evet. Bir öncekinden itibaren özellikle bu çok güzel oldu.
Evet. Sağ taraftan devam ediyoruz.
Rakiplerine kıyasla. Tamam.
Gösterge.
Sağdan dediniz değil mi? Tamam.
Sağdan, evet.
Ha okey, göstergeyi söylüyorsunuz. Tamam.
Düz devam.
Çarpışma ikazdan uyarıyor. Kör noktada çarpışmayı da önlüyor değil mi? Hani biz devam etsek fren özelliği de var.
Evet, kör noktada çarp. Evet. Kendisi yeniden şerit alıyor.
Çok güzel. Kamera özelliği iki sinyalde de var. Değil mi?
Evet.
O da çok güzel. Şimdi özelliklerine gelecek olursak motordan başlayayım. Bu dizel dediniz, 1.6.
Evet, bir daha.
136 beygir, 320 Nm tork var.
Evet.
2 çeker ve 4 çeker olarak seçeneklerimiz var.
Evet.
Bir de 1.6 TGDI var. Bu zaten standart Kia motorlarından değil mi? Hani 1.6'sı da vardı dizel olarak, benzinlisi de vardı.
Evet. Doğrudur. Hı hı. Hı hı.
Onda da iki seçenek var yine. 2 çeker, 4 çeker. Benzinlidekiler hibrit diye geçiyor ama değil mi?
Benzin hibrit olarak geçiyor.
Hı hı.
Zaten araba boşta giderken hani hafif bir yokuş aşağı şarj oluyor yazısı gözüküyor ve hani otomatik olarak hibrit sistem kendini şarj ediyor.
Hı hı. Anladım. 12.3 inç ekran vardı.
İkisi de evet 12.3 inç, orta paket aşağısında daha küçük bir ekran karşılıyor.
Hı hı.
Stonic'lerde olan ekranlar bizi karşılıyor.
Bu 4x2 bu arada.
Evet, kablosuz şarj ünitemiz var burada.
Hı hı.
Hızlı şarj özellikleri hem burada hem de arka koltukların yanlarında mevcut.
Evet. Koltuk ısıtma arkada var değil mi?
Evet, iki koltukta soğutma yok.
Soğutma yok sadece. Soğutma önde oluyor.
Evet. Harman Kardon ses sistemi var bu araçta.
Sadece Prestige pakette mi peki Harman Kardon?
Opsiyon. En üst paketin opsiyonu.
Opsiyon olarak var. Anladım. Hı hı. Cam tavan 3 pakette de standart olması gerekiyor sanırım.
Evet, evet.
O da çok güzel. Cam tavansız hali var mı peki?
İstersek opsiyonunu alabiliyor muyuz?
Sunroofsuz hali.
Evet, sunroofsuz.
O konuda bir bilgim yok.
Anladım. Yani web sitesinden baktığım kadarıyla ben de üçünde de gördüm. O da çok güzel. Manuel vites seçeneği yok sanırım.
Manuel vites seçeneği yok.
Hı hı. Yani iç dış tasarım gerçekten çok güzel olmuş bu sefer. Diğerinden kıyaslıyorum. Diğerini alsak bile zaten şu an hiç eski durmuyor benim gözümde. Bu artık bambaşka bir çağ olmuş.
Evet. Yani tamamen yenilendi rakiplerine göre, kendi segmentine göre daha teknolojik, daha donanımlı bir araç oldu.
Hı hı. Kör nokta ikazımız da var aynalarda. Şerit takip ve şerit uyarı olarak iki sistem gözüküyor. Detayı hakkında bilginiz var mı onda?
Şerit takip ve
Uyarı. Ya birisi şeritte tutmaya, birisi de ikazı belirtmek için mi yazmışlar acaba öyle?
evet, şerit uyarı sistemi hani şeritten çıkma eğiliminde olduğunuz zaman direksiyonu titretiyor ve ondan sonra sizi şeritten.
Hı hı. Titreşim veriyor. Diğerine müdahale eden özellik oluyor zaten.
Evet,
Akıllı hız sabitleme varmış. Adaptif de diyebiliriz. 3 pakette de standart yine.
evet, yani öndeki araçla mesafenizi ayarlayabiliyorsunuz ama tabii biz bunu şehir içinde çok fazla tavsiye etmiyoruz.
Hı hı. Evet. Yine direksiyonda vites seçeneğimiz de var.
Evet.
Kulakçıklar sayesinde. Sürüş modları var mı acaba?
Sürüş modları Eco, normal ve Sport olarak değişiyor. Şu an Sport modu aldım.
Hı hı. Gaz tepkisi hemen değişti zaten.
Evet.
Biraz daha yüksek devir çevirmeye başladı. Diğerinde sanki 2500-2000 gibi vites değiştiriyordu.
Evet. O Eco moddu.
Hı hı.
Bu normal modumuz var. Biraz Sport modu deneyelim. Normal modu da gidelim.
Ekranın altında bu arada spor olarak yazıyor.
Evet. Sollama yapmıyor tam normalde.
Öyle mi? Tamam. <laughs> Kamyon olduğu için geçmiş oldu artık güvenli bir şekilde. Evet, hızlanması gerçekten çok güzel. Vites değiştirmesi de çok güzel. DCT olduğu için zaten 7 ileri, evet, hiç hissedilmiyor.
Evet. Geçişler hissettirmiyor. Şu an normal modu alıyorum.
Tamam. Evet. Çok erken değiştiriyor vitesi. Gaza yüklenince yine tepki var. O anlamda cansız kalmıyor araç yani. İç tasarım çok hoş. Gerçekten çok hoş buldum.
Evet. Evet. Yani
Vites de çok güzel olmuş. Elektronik sistem.
ve ferah bir yaşam alanı var.
Start stop var. Hı hı.
Sunroof'u da açtığımız zaman.
Kamera özelliğimiz de var. 4 noktada. Bu şekilde ekrandaki gibi gözüküyor. Açık kalabiliyor mu hareket halindeyken? Yok, bir süre sonra kapatıyor.
Yok, açık kalmıyor. Evet. Dikkat dağıtmaması amaçlı.
Hı hı. Sunroof sadece perde olarak mı yoksa cam tavanda açılıyor mu?
Yok, kendisi açılıyor, evet.
O da çok güzel.
Kapıyı açtığımızda otomatik olarak koltuk geriye doğru gidiyor. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Araca önden bakacak olursak şu şekilde çok yenilikçi bir tasarım var. Plakası da güzelmiş. FED. Öndeki ızgaralar falan gayet güzel. Şuralar. Piyano bilek gibi duruyor. Ön park sensörümüz var. Alttaki krom detaylarımız gayet şık durmuş. LED farlarımız var. Ön ve arka olarak geçiyor. Yandan bakacak olursak da şu şekilde Michelin Primacy 4'lerle gelmiş lastikler. Arka görüntümüz bu şekilde. Zaten kardeşi olan rakibi Tucson'la kıyaslayacağım. Ben onun arkasını seviyorum ama önünü birazcık şık, şık bulmuyordum aslında. Kişiden kişiye göre değişebilir. Bunun ön ve arka tasarımı bana daha hitap ediyor şu an. Elektrikli bagajımız var. Kendisi açılıyor. Bu dizel olduğu için bagaj seçeneği 562 litre olarak geçiyor bagaj hacmi. 526 litrede benzinli de gözüken hacim. Şu şekilde bir tamir kitinin olduğu yerimiz var. Koltuklar yattığında da yaklaşık 1700 litre civarı mıydı koltuklar yatınca?
1100 litre.
1100.
Hı hı.
Ha, tamam. 1700 ben bayağı onları da yatırdım sanırım ama şuradan yatıyor. Yatırmayayım.
Evet.
Askı yerleri var. LED lamba konmuş. 12 volt çıkışımız var. Arkası da bu şekilde geniş bir hacim karşılıyor. Kapatma özelliği de var. Arkaya bakacak olursak şuradaki askı özelliğini hemen kullandım. Montumu buraya asmıştım. Şu özellik çok güzel. Bu araçta bunu koymuşlar. Gördüğünüz gibi arkadan erişimle bunu ayarlayabiliyorsunuz koltuk mesafesini. Diz mesafesi falan çok güzel. Zaten inerken koltuk otomatik olarak geriye gitmişti. Ona rağmen şu anda değmiyorum. Burada hava sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Izgaranın etrafı krom çok şık durmuş. Aynı şekilde arkada iki kademe olarak koltuk ısıtmamız var. Camlar full otomatik açılıyor. Kapı açma kolumuz krom kaplı, gayet güzel durmuş. Şuralar sert plastik. Buralar tamamen deri. Arkası da bu şekilde, kolçağımız da var. Arka koltuklar gene ayarlı sanırım değil mi? Belli açılarda olabiliyor. Tamamen dik de olabiliyor. Orta ve full paketlerde bu lastik ölçüleri geliyor. 235 50 19 olarak. 215 65 17'de cool dediğimiz boş pakette var. Aynalarda sinyalimiz de mevcut. Buradaki el freni oluyor sanırım.
Evet.
Basılı tutunca arka bagaj açılabiliyor.
Doğru.
Şu ısıtma, şu soğutma işte değil mi?
Evet.
Onu ilk kez tecrübe ettim. Gayet güzel oluyormuş.
Evet.
Sırtımızdan hemen geliyor. Geri vites alınca hem yukarıdan hem de arkaya gösterecek şekilde.
Evet.
Yalnız tam ekranı kullanıyor ya, o da çok güzel olmuş. Böyle animasyon da var 360 olarak, süper. Diğer araçta aynı paket dediniz değil mi?
Evet. İkisi aynı. Yuka. Gri yuka.
Yuka rengi mi? Gri yuka. Hı hı.
Şöyle tamam.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İçine bakacak olursak buralar zaten yumuşak. Sınıfına göre bunları anlatmaya gerek yok. Deri ve dikişler çok güzel. Açık renk bir deri döşemesi var içinde. Bu da çok güzel. Kolçağımız gayet büyük ve geniş bir hacme sahip. Şurada ayarlanabilir bardaklıklar var. Farklı versiyonlarda olabiliyor. Burada park sensörünün tuşumuz var. Kamerayı aktifleştirebildiğimiz şu şekilde bir tuşumuz var. Buradan görüntülerini de ayarlayabiliyorsunuz. Farklı açılarda gösterebiliyor. Şöyle gösterecek olursak animasyonun özelliği de gayet güzel. Sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz. Vites elektronik olarak buradan ayarlanıyor. Çalıştırma tuşumuz Start Stop. Standart USB ve Type-C USB'miz var. 12 volt çıkışımız burada da var. Koltuk ısıtma ve soğutma ön iki koltuk için de geçerli. Direksiyon ısıtmamız var. Ön kadran bu şekilde farklı özellikler ayarlanabiliyor. Karşıda da farklı bir Sportage var. Bir önceki kasayı da görüyorsunuz karşıda. Şu şekilde lastik basınçları vesaire. Sürücü dikkat seviyesini gösteriyor mesela. Hız sınır sistemi var. Tabela okuma var. Gayet güzel çalışıyor. Sürüş özelliklerinde sürüş bilgisi var. 12.3 litre gösteriyor. Fabrika verilerine göre karmada 6.7 litre gibi bir değer sunuyordu. Yukarıda Lane Assist, şerit takip özelliğini de sunmuşlar. Burada iki farklı kişi için koltuk ayarlayabiliyoruz. Sol tarafta da cam açma mekanizmaları, kapı kilidi, aynalar katlanabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle kısa bir testte size anlatmış olalım. Süre olarak çok kısa sürmesi gerektiği için böyle hızlıca bir ilk izlenim videosu çekmiş olduk. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.